Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Reyhan. Bugün sizlerle birlikte bu üstümde görmüş olduğunuz elbiseyi dikiyoruz. Hadi geçelim.
Size geçen hafta bahsettiğim o kolay elbiseyi yapıyorum şu an. Gördüğünüz gibi bu dikdörtgen bir parçaydı. Ve ben bu parçanın şuradaki parçasını alıp bu şekilde buraya getirdim. Şimdi şurada görmüş olduğunuz tişörtümden kalıp çıkartarak, onun yaka kısmından ve kol evinden kalıp çıkartarak keseceğim. Aşağıya da bu şekilde yuvarlayacağım. Ee, kesip geliyorum hemen. Evet, gördüğünüz gibi elbisemi kestim. Şimdi dikiş aşamasına geçiyorum. Şurayı birleştireceğim. Eteğini kıvırıp buraları da kıvırıp bastırıp geliyorum.
Herkese tekrardan merhaba. Ee, şimdi bu elbisenin orijinalinde nasıl olduğunu anlatacağım. Bir A dört kağıtla anlatmaya çalışacağım bunu. Diyelim ki elinizde böyle dikdörtgen parça bir kumaşınız var. Ee, orijinalinde diyor ki bunu ikiye katlayın. İkiye katladıktan sonra şu, e, kat yerinden değil de iki açık parça olan kısmından, şu kısmından gözüküyor ama şu kısmını böyle yapıp üçgen hale getirin diyor. Üçgen hale getirdikten sonra şu aşağıyı yuvarlayın. Buradan da yaka yeri ve kol evi açın diyor. Ben de düşündüm ki, e, bu çok fazla kumaş yığıntısı olacak. Yani güzel durmayacak. Aslında o yaptığında çok güzel duruyor ama Instagram'da gördüm ben bunu. Çok güzel duruyor ama orijinalin, yani yapılınca o kadar da iyi olmayacağını düşündüm. O yüzden ben direkt, e, kumaşı bu şekilde dikdörtgen halindeyken dört kat yerine iki kat yapmayı tercih ettim. Yani direkt bunu kıvırdım ve bu şekilde burayı yuvarladım ve yaka kısmı açıp kol evi açtım. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum elbisemin. Şimdi size göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Şöyle biraz uzağa gideyim. Şöyle. Yeterince gittim galiba. Bu şekilde.
Arkası da yine böyle duruyor. Önü bu şekilde. Şurada e, yine kendinden yaptım askısını da. Şurada ufak bir fiyongu var. Böyle. Nasıl buldunuz, beğendiniz mi? Bence gayet basit oldu. Yani kesmesi ve dikmesi de basit. Çünkü yani çok fazla bir işlemi yok. Direkt yanını birleştiriyorsunuz. İki yan da değil. Tek yanını birleştiriyorsunuz. İşte buraları kıvırıyorsunuz ve direkt böyle isterseniz kurdele de geçirebilirsiniz bu arada. Hani yakışan bir kurdele bulurum ben diyorsanız kurdele de geçirebilirsiniz buraya. Ya da işte aklıma şu an gelmiyor ama dantel olabilir. Hani böyle ince dantellerden olabilir. Yine kalın kumaş tipi dantel ama yani bahsettiğim şey böyle ince şeyler değil de tül gibi değil de tüller yakabilir çünkü. Bu şekilde neler düşünüyorsunuz, beğendiniz mi? Yorumlarda bana yazmayı unutmayın. Beğenin, abone olun. Ee, bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya da bir etek videosu gelecek. O da yine çok basit olacak. Onu da böyle yine bir beş dakikada falan dikeceğiz diye düşünüyorum. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.